Herkese yeni bir Euro Truck Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir Euro Truck Simulator videosuna hoş geldiniz. Uzun süredir video çekmiyordum. Çok güzel bir mod. Niye? Aracın ismini <coughs> Mercedes Travego X Edition galiba. O, o şekilde çıkarmışlar. Gerçekte olmayan bir otobüs. Ee, Türkiye haritasında süreceğiz. Hepsini bahsedeceğim şimdi sizlere. Öncelikle mod yapımcılarından bahsedeceğim. Şu anda Türkiye haritasında oynuyorum. Haritanın yapımcısı Muhammed Ünal. Buradan selam olsun. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir harita olmuş. Çok beğendim yani. İlçeler falan aşırı iyi yani. Açıklama kısmına koyacağım muhakkak linkini. Oradan bakabilirsiniz. Otobüsün yapımcısı öncelikle fikir babası e, Murat Arda Güldiken. Biliyorsunuz o da YouTube kanalı var. E T S iki videoları falan üretiyor. E, fikir babası o. Böyle bir ekip toplamış. Böyle kendi aralarında güzel bir mod çıkarmışlar. Ellerinize kollarınıza sağlık. İsimlerinden bahsetmeden geçmek istemiyorum. Can T K M N, İsmail Arslan ve Mert İptaş. Ellerinize kollarınıza sağlık babalar. Ee, afiyetle oynayacağız modumuzu. Teşekkür ederiz böyle bir mod kazandırdığınız için piyasaya. Diyeyim. Çok farklı olmuş. Mirror işte aynalar falan böyle e, elektronik aynalar falan var. İsmi, o teknolojinin ismini tam olarak hatırlayamadım şimdi. Ama gerçekten güzel. İşi bu şekilde. Pek bir esprisi yok de, de, demeyeceğim. Harbiden var bu arada yani. Gerçekten özellikle aracın içinin modellemesi gerçekten kaliteli. Güzel düşünün. Sesi normal. Ses konusunda pek bir şey diyeceğim, diyemeyeceğim. Böyle E T S iki videolarında da yorum yapmayı da pek istemiyorum açıkçası. Niye diye soracak olursanız da çok fazla dilim dönmüyor açıkçası. Çok fazla E T S iki video çekmediğim için yorum da yapamıyorum. <laughs> Ama e, elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalışacağım. Hoşunuza gider umarım. Böyle panjurları falan oynuyor böyle yukarıdan. Ya, çok iyi. Gitti. Sesini dinleyelim. Aynaları gördünüz mü bu arada? Yani. Kabin içinde sağa sola bak çalışıyor muydu? Çalışıyor. Bunu kapatmak istiyorum. Sinyal sesimiz bu şekilde. Gaz verelim. Böyle güzel bir ses var burada. Kornamız. Dışarıdan dinlemek istiyorum kornayı bir de. Güzel. Ee, hoş yapılmış bir mod. Bu arada o aracımız otomatik. Ben de bu, bu... Lan niye ben konuşamıyorum ya? Biraz erişmesi sıkıntı oluyor. Vitesi kullanmayacağım. Otobüsler zaten, bu otobüs özellikle manueldir. Manuel değildir yani, otomatiktir. Nereye gideceğimizi işaretlemedik. Haritadan isterseniz onu bir işaretleyelim hemen.
Ee, buradan Düzce'ye gidelim. Yok ya da Bursa'ya gidelim. Bursa'yı işaretleyelim ama yolun hepsini gidemeyebilirim çünkü seksen yedi kilometre diyor. Haritanın modellemesinden ötürü harita bayağı büyük. Yarı yolda hani e, sıkıldığımız yerde bırakırız. Maksat yol yapmak açıkçası. Para gerek yok. Acemiliğimizi atalım abi üstümüze. Sesler var ya güm. Gerçekten sesler şu anda gümbür gümbür geliyor. Sizler de duyuyorsunuzdur da ben ters gidiyorum şu anda ya. Evet, ters gidiyorum. Böyle şuradan bir dönmem lazım. Dakika bir gol bir başladık abi. Camdan çıkaralım mı? <laughs> O güzel olmuş abi. Ellerinize kollarınıza. Ben var ya koltuk falan ayarlamadım. Durun beraber bir koltuğumuzu ayarlayalım. Bir saniye. Bu şekilde tam kafidir diye. Aynen. Şu pozisyon güzel olacak. on numara. Hadi yolumuza çıkalım. Elimden geldiği kadar gerçekçi sürmeye çalışacağım. Dediğim gibi acemisiyiz yani, alışırız yavaş yavaş. Tırda neyse de otobüs birazcık korkutmadı değil gözümü. U- upuzun araç arkadaş. Kullanması da dert yani açıkçası. Buradan döneceğiz ama oradan müsaade edecekler mi oğlum ya? Ana yoldan şey yapıyoruz. Bu ne? Ha, uzun uzun ayarlamıştık, tamam. Otobüsler böyle çılgın olur ya, böyle hızlı gitmeyi severler falan. Gerçi onun da önüne geçtiler artık da çok şükür. Onlar da çok fazla hızlı gidemiyor. Bildiğim kadarıyla. Otobanlara yasak geldiğinden sonra keyfimize baka baka gideceğiz abi. Navigasyon aşağı, sağ alttakinden bakıyorum. Şöyle kullanalım. Saati falan hiç ayarlamadım bu arada. Olduğu gibi çektim. Baktım gündüz. Girdim oyuna yapıştırdım. Oyunun sesi ve kendi sesim umarım iyidir. Ayarlamaya çalıştım elimden geldiği kadar. Ee, mikrofon zaten diyecek bir şey yok. Mikrofonum çok güzel. Çok memnunum. Aşırı memnunum yani. İyi ki de almışım. Ge- lazımdı sonuçta. Ee, tabii Blue Yeti de çok güzeldi. Uzun yıllar kullandım. Buradan da belki yeni sahibi izliyordur. Tanıştık sağ olsun, çok iyi bir insandı o da.
Burada biz buradan gidiyoruz ama söyleyeceğim lan. İşte dönmemizi söylüyor. Dönelim bakalım. Dayıcım bana müsaade et be. Trafiğin ağzına sıçtım biliyorum ama özür dilerim yani. He tamam, dönüp oradan gideceğiz. Anladım. Sağdaki açık kalsın. Ben belli yani, ben kaybolacağım bu videoda. Böyle sağa gireceğiz. Sinyal sesi biraz garip olmuş. Acaba bunun tırı çıktı biliyorsunuz. Ee, acaba tırda böyle miydi? Oradan mı esinlendiler? Ya da şu anda bir hata mı var? Ee, seste böyle pıtırda pıtır pıtır sesler geliyor olabilir. Şu anda neyin ee, sebep olduğunu bilmiyorum. İnanın. Ama umarım çok fazla sorun olmayacağını düşünüyorum yani. Sinyali kapatalım, birazcık kafa ötülüyor. Aynaların bu şekilde olması çok hoş olmuş. Değişik ya. Zamanın teknolojileri yani. Belki ilerleyen zamanlarda tırlarımız, otobüslerimiz bu şekilde olacak. Ki o arabalara gelmeye başladı biliyorsunuz. E, Türkiye'nin yerli otomobili projesinde de kullanıldı. Retarder çekmeye çalıştım. E, eski ben bilgisayara format attım açıkçası. E, eski tuşların yerleri aklımda hep. Değiştirdim, yeni düzene geçtim. Şöyle çıkalım sola. Deli kullanırım ha. Vallahi bak. <clears throat> Güzel kullanırım. Assetto'da falan biliyorsunuz. Bu arada Assetto Corsa videoları da çekmek istiyorum çok. Yapacağım ya. Elimden geldiği kadar. Ee, uğraşacağım. Böyle sizlere daha değişik videolar çekmeye devam edeceğim. Hepsi var aklımda, merak etmeyin siz. Yeter ki desteğinizi esirgemeyin abi. Videonun beğenin, abone olun olmadıysanız. Daha çok video gelecek yani. Yorumlarda teşvik edin. Beğenin ya, bak beğenmeniz var ya o kadar önemli ki, çok basit bir şeymiş gibi görünüyor. Ama beğenin yani. Gerçekten şu, şu, şu dakika videoyu durdurun ve beğenin yani. E yorumlara da yazın beğendik diye. Teşekkür ederim bu arada. Çok sağ olun. yüz yirmi bir ile gidiyoruz. Otobüsü kullanmak çok keyifliymiş bu arada. Tırdan keyifli bana göre. Ee, belki diğer otobüs oyunlarını da alıp oynayabilirim. Bakalım. Önerileriniz varsa yorumlara onları da belirtmeyi unutmayın tabii ki. Elimden geldiği kadar e, hepsinin videosunu çekmeye çalışırım. Böyle direksiyonlu videolar çok fazla yapmak istiyorum yani. Hafif yavaşlayalım çünkü yol biraz bozuk. Belli.
Türkiye haritası e, dediğim gibi tek bir kişinin yaptığı bir harita. Gayet hoş. Benim hoşuma gitti yani. F beş hemen e, sıfır kamerasında gezdiğim kadarıyla söylüyorum. Ağır ağır gidelim. Umarım videoda falan herhangi bir sıkıntı yoktur. İç kamerayı çok seviyorum. Dış kameradan kullanamayacağım. O kadar daha profesyonelleşemedim henüz. Ee, ona da bakarım. Artık taktikleri Hilmi abiden alırız. O biraz daha profesyonel biliyorsunuz. E, otobüstür, tırdır. Ufak ufak biz de çekeceğiz videolarını abi. Dediğim gibi siz yeter ki destek gösterin. Ee, beğenin. Dediğim gibi ben e, diğer videolarda da çok fazla izlenmediği için çekmedim aslında Euro Truck Simulator'ı. Farming Simulator'a yine asıldık. Tüm canla başla. Ee, ama dediğim gibi izleyin yeter ki. Ben de elimden geleni yapayım, videolarını çekeyim. Çok seviyorum direksiyonlu oyunları. Özellikle Euro Truck Simulator ikiyi. Çok seviyoruz yani. Multiplayer videolar gelir. Canlı yayınlarda oynayabiliriz. Bak bunu gerçekten söylüyorum. Ee, Twitch aşağıda açıklama kısmında Twitch bağlantı linkim var. Onu takip etmeyi unutmayın. Canlı yayınlara gelen arkadaşlarımız oluyor. Sağ olsunlar. Eksik olmasınlar. Ee, biz sollamaya çıktık ama. Bakalım. Okey. Ee, canlı yayınlara gelen arkadaşlar oluyor. Orada aa diyor abi diyor canlı yayın açması falan filan. Dediğim gibi e, açıyorum abi. Yani iki güne bir, üç güne bir kesinlikle canlı yayınlarımız olacak. Buyurun gelin. Ee, hep beraber eğlenelim, sohbet muhabbet edelim. Canlı yayında da Euro Truck Simulator oynayabilirim. E, multiplayer oynayabiliriz. Konvoyla gidebiliriz. Yani her şeyi yapabiliriz açıkçası, onu söyleyeyim. Yollar efsane bu arada. Özellikle Türkiye'de olmanın e, sevinci var. Şimdi bakalım. Vallahi sollarım ha. Sağdan gireceğiz. Ama bir kontrol edelim. Kimse yoksa dalalım abi. Çok güzel bir dönemeç var. Dönemeç. Kapatayım, kafa ütüledi be. Sinyal sesini alternatif bulabilir bu arada mod yapımcıları. Alternatif bir şey olabilir. Belki de bir esprisi var, ben bilmiyorum. Oo, önde polis amca var. Toyota mı o? Frenlerimizi açmamız lazım.
Vallahi güzel, keyifli oldu ha böyle yollar, sohbetler. Dediğim gibi canlı yayınlarda da çok güzel olur bu. Canlı yayında ben ee, şu anda Riot Games'in yeni çıkmış oyun, olan oyunu, çıkacak olan oyun diyeyim daha doğrusu. Çünkü oyun şu anda beta'da. Ee, Valorant oynuyorum. Ama dediğim gibi özümüze dönebiliriz. Farming Simulator oynamayacağım çünkü videosunu da çekiyoruz. Nereye geldik? Olsun neresiymiş lan? Aga be, kurban olurum be. Köprünün güzelliğine, bayrağın güzelliğine bak. Çekil lan. Heh. Ne kadar güzel bir yerden gidiyoruz be. Ya şu oyunda şöyle e, göreceğimiz İstanbul'un gelmesi zaten birazcık şok etti. İyi ki de geldi bu arada. Sevindirici oldu o. Ne bileyim gerçekten muazzam ya. İyi ki geldi abi. İnşallah burası benim tahmin ettiğim yer değildir. Çünkü bu şekilde değil o köprü. Tam benziyor ama biraz daha benzetebilirlerdi yani. Bu çok e, basit olmuş sanki. Uçak mı var lan ileride? Ana! Vallahi uçak var, bir dakika. Olmam lazım. Ha dur dur. La bu bizim uçak değil ki. Biz neredeyiz? Miraç iki bin. Yunan bu, Yunan. Bir manzaradan sizlere veda etmek istiyorum. Ya da fırsat oldu. Hakikaten uçak neyin nesiydi demedim ama gene geliyor. Ee, umarım keyif alarak seyretmişsinizdir. Buradan tekrardan mod yapımcıların ellerine kollarına sağlık. Süper bir mod olmuş. Ben çok beğendim. Dediğim gibi tekrardan ellerinize kollarınıza sağlık abi. Ee, bu böyle modların devamı gerçekten gelsin. Farklı şeyler lazım açıkçası. Çünkü gerçeği olmayan bir e, model bu. Umarım şu sıralar yer sorunsalıyım. Ee, trafik sesinden kaçtık, uçak sesine yakalandık. Bakalım. Hey be, hey be. Ama nasıl uçuyorsun sen?
Neyse, dediğim gibi umarım keyif alarak seyretmişsinizdir. Seslerden bir kaçmak istiyorum. Umarım sesim de çıkıyordur videoda. Modları açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Mod yapımcılara tekrardan selamlar buradan. E, ellerinize kollarınıza sağlık. Daha fazla böyle güzel modlar e, bekliyoruz. Ayrıca e, özel bir selam göndereceğim. Murat, buradan da sana selam olsun. E, en yakın zamanda görüşelim inşallah. Videoyu izlediysen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.